Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün kabak dolması yapacağız. Öncelikle kabağımızı alıyoruz. Dış topraklarından kazarak kurtarıyoruz. Tepelerini alıyoruz. İkiye bölmeden içine iki taraflı oyuyoruz. Ortadan arzu ederseniz böyle yapın. Arzu ederseniz ikiye bölün. Böyle devam ediyoruz. Kabaklarımı hazırladım. Böyle altına bir bez koydum. Şu anda balkonumda güneş var. Ben biraz güneşte bunların ıslaklığının çekilmesini bekleyeceğim.
Evet, kabaklarımızı şu an kızartacağız. Şöyle tavanın altına bir kahve fincanı kadar bir yağ, fazla olmasın. Ben güneşte kuruttum ama siz kabaklarınızı bir peçeteyle kurutabilirsiniz. Biraz güneşte beklettim kabaklarımı. Böyle kızartacağız. Kızaran kabakları çıkarıyoruz. Yağınız azalınca azar azar ekleyin. Hem yağınız israf olmaz. Yanan yağ zaten kullanılmıyor. Ben kullanmıyorum. O çöpe gidiyor. Böyle devam ediyoruz. Kızartıyoruz. Bir bardaktan şöyle bir parmak eksik pirincimizi alıyoruz. Onu bir güzel yıkayıp üstüne bir bardaktan bir parmak eksik su koyacağım ve kısık ateşte bir kahve ocağında pişireceğim. Pirincin üstüne bir parmak eksik su koyuyorum. Küçük kahve ocağında kısık ateşte suyunu çekene kadar demlendiriyorum. 300 gram kadar kıymamı alıyorum tavaya. Tabii pirince de tuz atmıştık. Bir tatlı kaşığı ucu kadar da tuz atıyoruz. Onu bir kavurup ondan sonra soğan ekleyeceğim. Kahve ocağımızda pişiyor. Altını şimdi çok kısacağım. Böyle demlene demlene pişecek. Üstüne de bir kapak örteyim.
Kabak içlerini de doğradım küçük küçük. Ondan sonra suyunu sıktım. Şöyle bir kök soğan olabilir, yeşil soğan atabilirsiniz. Şöyle ihtiyacı kadar tuz atacak. Attım. Yağ, şöyle bir yağ gezdiriyorum. Bir kahve fincanı kadar. Kısık ateşte onu yumuşayana kadar, suyunu çekene kadar pişiriyorum. Orta yağlı 300 gramlık kıymamızı böyle tam rengi böyle dönünce 3 tane küçük küçük doğradığım soğanları ekliyorum. Bir tane de biber ekleyeceğim. Yeşil biber. Yeşil biberi de ekliyorum. Pirincimi kapatıyorum. Pirinç demlendi. Kıymam orta yağlıydı. Şimdi biraz daha yağ ekleyeceğim. Şöyle 25 gram kadar bir yağ ekliyorum. Tereyağı ekleyeceğim. Bir domatesi ekliyorum. Biberle domates karışık, şöyle bir kaşık ondan da katıyorum. Yedirip bir 10 dakika pirincimi alıyorum. Bol maydanoz ben doğradım. Bu sizin tercihiniz, azaltabilirsiniz. Şöyle fazla bastırmadan, pirinçlerin şeklini bozmadan içe yediriyorum. Bu arada benim kabaklarımı aldığım kabaklar 1 kilodan fazlaydı. 2-3 tane.
Kimyon atıyorum. Karabiber. Yağ az geldi. Şöyle birazcık yağ gezdirmek istiyorum. Şöyle söndüreyim. Güzel. Dereotunu katıyorum. Biraz da burada hazırladığım kabağıma dereotunu katıyorum. Bu kabak ayrı. Dolmayla alakası yok. Bu ayrı hazırlanan bir kabak. Yoğurtlayacağım sonra. Ayrı hazırladım. Tamam. Evet, içimizi hazırladık. Şimdi kabağımızın içine biraz tuz attım. Üzüm pekmeziyle, ay pardon, dut pekmeziyle şöyle içine, dışını şöyle bir yediriyorum. Bunu sıkıştırabilirsiniz. Zaten pirinçler pişti sayılır. Şöyle üstünü kapatıyoruz. Tekrar bir tane daha yapayım. Üstüne domates de koyabilirsiniz. Gerek yok. Zaten dikey yerleştireceğiz. Son bir tane daha yapayım.
Böyle devam ediyoruz. 1-2 kaşık yağ, zeytinyağı aldım. Küçük tavanın içinde şöyle salçamı yakacağım. Biraz kızartacağım. Döktük. Bir miktar da tuz atacağım. Yeter, böyle yarım geçecek kadar suyu ekliyorum. Kapağımı örtüyorum. Kısık ateşte kaynadıktan sonra kısık ateşte pişene kadar, kabaklar yumuşayana kadar pişiriyorum. Evet, dolmalar pişti, servisi hazır. Evet, yemekler servisi hazır. Afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı, beğeni tuşuna basmayı unutmayın.